Samsung'un 2025 model televizyon serisinde iki öne çıkan cihaz var: QN990F ve S95F. İlk olarak QN990F ile başlayalım. Neo QLED 8K sınıfında yer alıyor. LED boyutu küçüldüğü için karartma bölgeleri daha hassas çalışabiliyor. Bu da özellikle karanlık ve aydınlık alanları bir arada içeren sahnelerde kontrolü arttırıyor. Panel çözünürlüğü 8K, yani 7680'e 4320 piksel. Ancak 8K içerik hala yaygın değil. Bu nedenle çoğu içerik yapay zeka destekli görüntü yükseltme ile izleniyor. QN990F'teki Samsung Vision AI sahne içeriğini analiz ederek görüntüyü gerçek zamanlı optimize etmeye çalışıyor. Parlaklık, renk, kontrast gibi ayarlar sürekli olarak güncelleniyor. Tasarım olarak ince ve kenarsız bir yapısı var. Tüm bağlantılar ayrı bir modül olan One Connect kutusuna taşınmış. Bu da kablo yönetimini kolaylaştırıyor. Ses tarafında Dolby Atmos desteği var. Object Tracking Sound Pro sahnedeki hareketli objelere göre sesi yönlendirebiliyor. Hoparlör yerleşimi bu sistemi destekliyor ancak gerçek surround hissi sınırlı kalabiliyor. Gelelim oyun tarafına. 144 Hz'e kadar tazeleme hızı destekliyor. HDMI 2.1 üzerinden düşük gecikme modu, otomatik oyun modu ve AMD FreeSync Pro desteği de sunuluyor. G-Sync için resmi bir ibare henüz bulunmuyor. Kullanıcı arayüzü de Tizen OS, Smart Hub üzerinden yine bütün uygulamalara erişim mümkün. Şimdi S95F modeline geçelim. Bu cihaz OLED ekran teknolojisi kullanıyor. Samsung burada Quantum Dot destekli OLED panel tercih etmiş. Amaç OLED'in doğal siyahlarına ek olarak renk parlaklığını da arttırmak. Her piksel kendi ışığını kontrol ettiği için siyahlar tam siyah. Bu da kontrast seviyesini doğrudan etkiliyor. Mini LED'e göre daha derin karanlıklar sunabiliyor. Panel çözünürlüğü 4K, yani piksel yoğunluğu QN990F'e göre daha düşük. Ancak bu fark izleme mesafesine bağlı olarak her zaman hissedilmeyebilir. Yine televizyonda yansıma önleyici bir katman var ancak çok aydınlık ortamlarda ekran performansını sınırlayabiliyor. Özellikle pencere karşısı gibi yerlerde izleme deneyimi etkilenebilir. Yenileme hızı burada da 144 Hz, yanma riskine karşı çeşitli yazılım önlemleri alınmış, yine de sabit görüntülerin uzun süre açık bırakılmamasını Samsung öneriyor. Tasarıma geldiğimizde yine çok sade ve ince bir tasarım bizi karşılıyor. One Connect kutusu bu modelde bulunmuyor. Bağlantılar doğrudan cihazın arkasına yapılıyor. Ses sistemi yine Dolby Atmos destekli. QN990F'teki hoparlör sayısına kıyasla daha az. Bu nedenle ses yönlendirme etkisi çok daha sınırlı. İki modeli özetlememiz gerekirse QN990F 8K çözünürlük, mini LED, yüksek parlaklık, yüksek tazeleme hızı ve kablosuz bağlantı teknolojisiyle öne çıkıyor. S95F ise 4K çözünürlük, OLED paneller ve gerçek siyahlarıyla daha iyi bir kontrast sunuyor.
QN990F 8K olması sebebiyle daha büyük alanlar ve çok ışıklı odalar için çok daha uygun. S95F ise daha sinematik ve daha karanlık ortamlarda çok daha etkili olacaktır. Oyun tarafında her ikisi de benzer yenileme hızlarına ve bağlantı seçeneklerine sahip, ancak ses tarafında QN990F hoparlör yerleşimi sayesinde daha geniş bir alanı doldurabiliyor. Ama her iki modelde harici bir ses sistemiyle desteklendiğinde çok daha iyi bir sonuç verebilir ki biz burada Samsung'un bir demosuyla karşılaştık ve gerçekten hayran kaldığımızı söyleyebilirim. Sonuç olarak izleme ortamınız, içerik tercihleriniz ve bütçeniz kararınızı belirleyecektir. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.